Evet arkadaşlar, düz motor 4 nokta enjeksiyon turbo. Bak gel burada ne var bak. Tofaş M50 6 silindir BMW motoru.
Oo. <laughs>
E32 CZ var burada.
E32 CZ.
Bu arabalarda önemli olan sıkıştırma oranı ve piston. Tofaş Tofaş diye bir şey yok. İşim Tofaş'a binen adam fakir bir adam değil yani. Bu Selex'ler ilk çıktığında sentesini vuramıyordu adam.
Diyorlar abi.
Her yerde de söylüyorum. En kral ustanın yanına bir... Bu iş bittikten sonra marşa usta basıp şöyle har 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 aldığı mutluluğu şeylere bak.
<laughs>
It's all about humanity. About humanity. All about.
Dedim çakmakla önce bir kontrol etmek lazım.
Çekiyor mu şu anda? Sessiz mi çekiyor?
Çünkü ses kaydı var şu an. Konuşuyoruz ya, şu an videodayız.
Allah Allah. Vay be. Şu an videoda mıyız lan?
Doğal video, doğal. Samimi video.
Kendimi bir garip hissettim. <laughs> Hiç doğal he?
Alışık olman lazım senin.
Ben mi?
<laughs>
İşte bir garip hissettim. Birdenbire yayına girince hiç hazırlanmamışız ya.
Aynen.
Evet arkadaşım.
Birdenbire giriş yapacağız.
Kafana takılan bir şey, bir soru işareti işlemle ilgili sormak istediğim
Kafamıza takılan sağ olsun Şerafettin ustamız yanıtlıyor her şeyi.
neymiş misal? Neye yanıtladı Şeref?
Dedik ki LPG'yi sökerken neye dikkat etmek lazım? <laughs> O da dedi ki arkadan vanayı kapattığımız zaman dedi direkt sökebiliriz dedi.
Evet. Evet. Yalnız şöyle bir şey var. Benim kafama takılan bir sorular var da ben onları sana söyleyeyim.
Ne gibi?
Araç sahibi olarak sana. Abi bu arabanın rezilliği nedir ya?
<laughs>
<laughs> Bu ne kardeşim, bu ne bu ya?
Biraz rezillik var. <laughs>
Niye bunu böyle yapmışlar? Bu burada takılabilirdi ki yani.
Kendi böyle takınca değil herhalde.
İşte
Artı bir de bu harici çekilen kablolar ne acaba?
bu şey neydi onun adı?
Fan.
Dijital alarm saati var abi arabada.
He, ne işe yarıyor bu?
Bu fanın açtığını sinyalini veriyor içeriye. Bir tane şey var. Hava alma hortumundan şey yapmışlar.
Oğlum TTR kabloyla çekmiş ha.
İçeriye dijital alarm saati yapmışlar yani.
Dijital alet saati yapmışlar.
Ha.
Amerika'yı keşfetmişler yani.
Yapan usta kör olmuş. <laughs>
Bence de. Şimdi
Şimdi motoru sökeceğiz ustam.
tamam.
Ondan sonra rektifiye gidecek, doğru mu?
Motoru sökeceğiz. Tezgahı aldıktan sonra komple dağıtacağız. Rektifiye göndereceğiz. Rektifiye süresince rektifiyeciye yapmak istediğimiz işlemi söyleyeceğiz. Ona göre malzememizi alacağız.
Yani. Onu da çekeriz inşallah.
Neyi? Malzemeyi alırken mi?
Rektifiye. Rektifiyeyi.
<laughs> Rektifiye tamam, ben seni rektifiyeci biraz karışık. Çok ırk var orada.
He.
Suriye, Irak, <laughs> Türkiye.
İyi o daha iyi.
Sen oraya bırakırım, orada çekimlere devam edebilirsin yani. Orada yabancı değil.
Mülteci gibi.
Bizim Tunç Motor güzel bir yerimiz. Rektifiye yapıldıktan sonra tekrar motor bize gelecek. Gerisi bizde zaten.
Şimdi ustam rektifiye gidecek ya bu motor. Ne işlem yapılacak orada? Pistona göre.
Hayır, turboya göre doğru. Oo, bir saniye. İşte bak arkadaşım dediği de abi mühendislikte bu çok dandik bir şey ya.
Ha işte olay burada. Mühendislik. Şey bu işte o nedir ona? Dijital hararet saati. <laughs>
Dijital hararet saati yanlış yere bağlamışlar yani.
Nasıl yani?
Tabi normalde termostatın orada olması lazım.
Hava alma hortumundan ısıyı görmek için şey çekmişler yani ama
Hava yaptığı zaman yüksek ısı vermiyor muymuş?
vallahi bilmiyorum, aldığımdan beri öyle.
Bence bunu biz sana teslim edelim kardeşim, tamam mı?
<laughs> Atalım gitsin diyor.
Önemli bu, kaybolsa da kırılsa da bulamayız biz.
Ya bunu müzeye koyalım o zaman.
Bak ben açtım böyle. Artı ve eksiler, tamam.
İçeriden mesela 92'ye geldiği zaman abi ışık yanıyor.
Hı hı.
Hararet şey fan açıyor. Işık yanıyor. 92'ye geldim diyor.
Evet.
Öyle bir şeyler yani, ben de anlamadım.
Hava yaparsan olacak peki. Bir de bir soru. Hava yaparsa ne olacak? Bu nasıl bir şey ama?
Ya hava alma hortumunun şeyi var zaten. Neden ona hava alma şeyi de. Buna ekstradan böyle koymuşlar.
Ekstra yapmışlar abi.
Ekstra yapmışlar yani. O kapalı yani. Şey NTC sensör mü diyorlar, bir şey diyorlar ona. Yani ilginç bir şey, olay.
İlginç değil de yani tek şey değil bu. Yanlış yere bağlamışlar yani.
Mantıklı bir şey değil diyorsun yani.
Sensörü yanlış yere bağlamışlar. Bu sensör normalde ısınmış ürün, yani hararet müşürünün orada veyahut da termostatın o tarafta olması lazım.
Ha. Değil mi? Orada bir yerde olması lazım.
Yani burada arabada su eksikse burada bir su buharı olur, sıcak su buharı yanlış gösterir abi.
Yakın bir yerde olması lazım. Yanlış ölçer. Yanlış ölçebilir. Yanlış bir işlem yapılmış arkadaşlar. Ustamızda gördüğünüz gibi hemen iptal etti.
Yani benim onaylamadığım bir işlem.
Yani sonuçta
Arkadaşlar belki kendisi onaylıyor.
ya var, internette çok yapan var böyle şeyler. Dijital hararet saati yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık.
Gerek yok abi, gerek yok.
Normal orijinal çalışan bir motorda zaten
Ya arabanın hararet göstergesi çalışıyorsa gerek yok.
çalışıyorsa aynen öyle.
Ha, içeri bir elektrikçiler manuel kapatma düğmesi vardır.
Manuel fan he.
Bu onlarda ışıklı oluyor yanında. Onu bağlarsın, o da kafi geliyor yani. Bu arabalarda hararet sorunu yok ki.
Evet. Yok öyle beni hararet şey yapmadı öyle de.
Motorda da hararet sorunu, yağlama sorunu, yatak sorunu kesinlikle yok.
Bir sene oldu ben neredeyse baksan. Ne hararet, ne yağ kaçırma, ne bir şey, hiçbir şey yani. Hani şu kaçırmış mı?
Ya kaçırmış ya, altta komple yağydı arabanın altı.
Ama <laughs> o kadar olur.
<laughs> Arabanın altı yağ.
O kadar olur. <laughs> Ya ne diyorduk ustam? He, piston piston. Şimdi bunun
Evet, pistonu pis ve dondu. Kötü bir don.
Şimdi biz buna turboya koyacağız ama buna hangi piston takılıyor?
İşte orası bizde kardeşim işte.
Orası gizli diyorsun yani.
Bizim mesleğimizin, işimizin sırrı.
Orası meslek sırrı.
Yani biz şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Şimdi her piston olmaz.
Motor içine Basacağın hava miktarına, yani bağlayacağın turboya göre piston takıyoruz.
Bara göre.
Ha bu piston sıkıştırma oranı vardır, tamam mı? Sıkıştırma oranını ona göre ayarlıyoruz. Motor setup'ını kendi özel, benim kendi bu motorlarda değerlendirdiğim sıkıştırma oranına göre ayarlayıp LPG'ye göre de yani yanması farklıdır.
Kullandığım. Ha. Test edilmiş, onaylanmış.
Benzinle LPG'nin yanma oranı farklıdır. Ona göre EGT yapmayacak bir sıkıştırma oranı veriyoruz arabaya.
Hmm.
Günlük kullanımda güzelce kullanabileceğin, yani seni üzmeyecek bir motor yapıyoruz.
Aynen öyle.
Pistonu, sekmanı, yatakları, silindir kapak contası, bunların hepsi değişiyor. Bu arabalarda önemli olan sıkıştırma oranı ve pistondur. Tamam mı? Bir de ufak tefek püf noktaları var. Yani ne diyeyim? Silindir kapağını sıkma yöntemi, silindir kapak contası, silindir kapak saplaması yok, orijinal olmuyor tabii.
Evet. Mesela bu conta değişiyor değil mi? Conta orijinal olmuyor.
Silindir kapak contası farklı takıyoruz. Sağ conta takıyoruz.
Kapakta herhangi bir işlem oluyor mu usta?
Kapakta sıkıştırma oranına göre işlem yapılıyor tabii.
Yine işlem oluyor yani.
Yani karbüratörlü LPG'li arabalarda kapağa pek fazla girmiyoruz.
He.
Ama enjeksiyonlu olsa araç, 4 nokta enjeksiyon turbo olsa dereceli eksantrik takıyoruz mesela. Yağ, şapka, smoke, bu tarz uygulamalar yapıyoruz.
Evet. Turboda pek gerek yok diyorsun yani.
Turboda değil bak, LPG turboda. Yani ürettiği güç 150-180 beygir bandında, taş çatlasın 200 beygir limitlerde.
LPG he. Evet.
Motor içi kaldırıyor onları. Ama onun üstünde zaten yakıtın yetmiyor senin.
Anladım.
Sen motor için istediğin gibi 500 beygirlik setup yap ama LPG'de kullanamazsın. Yakıtın oktanı yetmiyor.
Ha. Oktan yetmiyor. LPG yetmiyor.
Bir pompa benziniyle 300 beygir alıyor mesela.
Evet.
Hacimde. Pompa benziniyle. Pompa benzini de 300 beygirden sonra yetmiyor. Yani motor için setup'ını sen ne kadar yüksek yapsan seni şu anki Türkiye'deki yakıt oranları oktanı senin beygir üretmene kafi gelmiyor yani.
Ha. İzin vermiyor.
Mesela benzinde etil alkole geçiyoruz, metil alkole geçiyoruz.
Evet.
Benzinde katkı katıyoruz ama LPG'de bir katacağım katkı yok.
O da var evet.
O da 150-180 beygir. Bu bantlarda şehir içinde günlük kullanımlarda güzel zevk verecek bir araç şekline dönüştürüyor.
O da yeterli yani.
Bir de arkadan itişli olduğu zaman araba güzel hareketler yapıyor.
Evet. Aynen öyle.
Bize soruyorlar niye hep Tofaş, niye hep Tofaş diye.
Evet. <laughs>
Yani şimdi şöyle bir şey. Tofaş Tofaş diye bir şey yok. Bu işte arkadan itişli araba günlük kullanımda şehir içinde sportif bir zevk veren araba.
Yani.
E şimdi Tofaş'a binen adam fakir bir adam değil yani. Fakirliğinden bilmiyor yani, anladın mı? Hem ayrı bir zevki var hem de bizim ülkemizde en çok tutulan arkadan itişli ne var?
Yani aynen öyle.
BMW var.
BMW var.
Bir de Tofaş var.
Tofaş var.
Biz bakmıyoruz.
Ya şimdi bütün ustalara sesleniyorum arkadaşım. Bundan 25-30 sene önce yani bu ülkede Tofaş yapıyorlardı.
Aynen öyle. Tofaş'tan para kazanıyorlar herkes.
Yani 93, 92, 93 senesinde bu işe başladım. Bizim çıraklığımız zamanında Ankara Ata Sanayi, Demir Sanayi, Büyük Sanayi vardı. O taraflarda oraların ustaları eski Amerikan arabaları ve Tofaş 124, 131 bu tarz arabalarla ustalığı öğreniyor. Çekici ustası da, kaporta ustası da, motor ustası da.
Aynen öyle.
Bu Selex'ler ilk çıktığında sentesini kuramıyordu adamlar ya. Yani şimdi neden bir yere gittiğinde Tofaş bu yapamıyoruz kelimesini kullanıyor? Bunlar etik şeyler değil. Sadece işim var de, doluyum de.
Niye?
Gel gel.
Burada bir canavar yatıyor arkadaşlar.
E32 CZ var burada.
E32 CZ.
Evet. Bu arabalar yarışlara gittiğimiz arabalar. Şehir içinde kullanmıyoruz bunları.
Bunlar draklara giden araba değil mi usta?
Tabii tabii.
İşte motor diye buna denir. <laughs> Usta böyle bir turbo arabaya ne kadar güç katabilir?
Evet. Yani böyle bir turbo bayağı bir güç katabilir de ama turbo ile bitmiyor işte. Böyle bir turboyu sana hediye edebilirim ben ya.
<laughs>
<laughs> Turbodan sonra başlıyor işte. Yani.
Hayalimizde, herkesin hayalindeki turbo.
Turbo. Yani bizim de hayalimizdeki işte ya bunlar çok eski senelerde Japonların yapmış olduğu mükemmel bir motor yani.
Evet. Evet.
Kendini kanıtlamış bir motor.
Hmm, evet, doğru.
Ya biz de o kadar geriyiz ki işte biz de daha yeni yeni başlıyoruz bu senelerde. Ha, Türkiye'de yapıldı.
Katıldı mı hiç yarışa?
Tabii tabii ya katıldı.
Ha.
İki yarışa katıldı bu araba.
Videosu varsa koyarız buraya bir yere.
Var var. İkinci yarışında grubunda kendi grubunda birinci kupası aldı. İlk yarışında yarışını kaybetti.
Ne kadarlık bir setup'tan bahsediyoruz?
Ya bu motorlar mesela kendi bloğunda 1200-1300 beygire kadar güç çıkartıyor. Biz şu anda 800-900 beygir bandında açtık.
Evet.
Onun üstüne daha açmadık.
Hmm.
Ya yürüyen sorunumuz var. Yer tutturamıyoruz yani. Yüksek beygirler sıkıntı değil.
Evet.
Bir de bak burada da bir E30 aracımız. Bu da BMW M50 turbo.
Bu da kırmızı bir E30. En çok yapılan swap herhalde değil mi usta?
Yani şöyle ne diyelim?
M50 turbo.
Türk kası mı diyelim artık? Yani Türkiye'nin Tofaş'ı nasıl çoksa şu anda M50'si de o setup'a gelmiş bulunuyor.
Değil mi? M50'si de öyle.
Yani dediğim gibi malzeme tedariği biraz daha kolay.
M50'nin.
M50'nin tabii. Yani şöyle misal bir kapak arızalandı, bir krank arızalandı, yağ pompası bozuldu.
Evet.
Bu tarz malzemeleri bulabiliyorsunuz mesela. Ama mesela bir motorun 2JZ'nin Devir daim bozulsa bulamıyorsun yani, anladın mı?
2 CZ'de vesaire. Aynen öyle.
Servisten ya getireceksin ya yurt dışından getireceksin. Ya da getiren firmalar var. Yüksek fiyatlarla.
M50'yi sorunsuz bir şekilde yapabiliyoruz.
Tabii canım burada bir şeye arızalansın hemen git parçacısından al gel. Ha büyük misal sorunlar olmadığı sürece pistonuna, koluna, yani ne diyeyim beynine bir sorun olmadığı sürece bir sorun yok yani.
Ha.
Bunlar günübirlik sökülüp yapabilecek motorlar yani. Güzel güçler de çıkar tabii canım tabii.
E30'u kullananlara da buradan söyleyelim.
Bu motorlardan da 1200 beygire kadar alındı Ankara'da.
Hmm.
Yo 1200 mü?
Evet.
1150 1200 beygir civarında alındı yani. Bu arabada net 1000 beygirlik bir araba bu da. O zamanlar Tofaşlar rövanşta değildi yani.
Evet.
Anladın mı? Tam Tofaşların bitme noktası vardı bir.
<laughs> Tekrardan yükseldi yani.
Tekrardan yükseldi.
Bu LPG turbo 4 nokta derken bayağı bir şey oldu.
Tabii tabii. Yani LPG turbo sistemi de Türkiye'de LPG turbo sistemini ilk yapanlardanız.
Kimse inanmaz normalde LPG turbo dediği zaman.
Bizim bir arkadaşımız var. Onunla beraber onlar önce yaptı, sonra biz devamını getirdik.
Ha.
Bu sistemi yani Türkiye'de ilk yapanlar biziz yani. Şimdi piyasada her gün her yerde bir yerde paylaşım yapılıyor. Bu sistemi Türkiye'ye sokan biziz yani. Anladın mı?
Hala inanmayanlar var LPG turbo mu olur diye.
Ha bu ne oluyor? Paylaşım yapıldıkça işler büyüyor.
Aynen öyle.
Sürümü çoğalıyor. Herkes yapıyor. Yapsın, güzel bir şey. Bundan bir ekmek kapısı doyuyor insanlara.
Yani.
Bir oluşum yapıyorlar. Ama bunların ilkleri biziz yani. Abi siyah saçı söktün mü Şerafettin?
Termostattan bahsetmiştik. <laughs> Arkadaşlar termostatımız bu değil mi ustam? Aynen.
Evet, termostat bu.
Dedim o
O arabanın silindir kapağı değişmiş daha önce.
yani.
Kapak yan sanayi Çin malı. Bakın buradan anlayabilirsiniz.
Hmm.
Tofaşlarda orijinal Selex'lerde burada fabrikanın vurmuş olduğu mühürler vardır. Tamam mı? Numaralar vardır. Kabartmalı.
Onda yok.
Bakın burası boşsa kapak yan sanayidir. Araba alırken dikkat edin.
Evet. Tam peki bunun yağ konusunda ne bir işlem yapılıyor? Bir işlem gerekiyor mu?
Yağ pompasını biz kendimiz basıncını yükseltiyoruz. Bypass dediğimiz bir sistem var. Bypass ile oynuyoruz.
Evet. Turboya ekstra bir yağ gittiği için değil mi?
Yok, ekstra bir yağ gittiği için değil de biz güçlendiriyoruz.
Daha iyi olsun diye.
Tabii daha iyi olsun ama güçlendirmesen de bir sorun çıkmaz. Çünkü bu motorun yağlama sorunu yok.
Usta peki arabanın altına bir işlem gerekiyor mu?
Şimdi ne?
Altına bir işlem gerekiyor mu?
Altına bir Şöyle hacim değiştirmediğin sürece bir sıkıntı yok ama sarf malzemeleri nedir?
Krankına. Ha, orijinal krankını kullanabiliyoruz yani.
Yatakları, mesela kol yatağı, ana yatağı, kenar yatağı, bunlar yenilenecek. Kol burcu, piston, segman, çalışan malzemelerimiz yenilenecek.
Ha.
Mesela ana malzemeler nedir motorun? Blok, krank, kapak, kollar.
Evet.
Bunlarda bir sorun yoksa değişmiyor. Belli.
Evet. Belli.
Ama yatağa bak yani, anladın mı? Bu motoru bu şekilde turbo yapsan 9000 devir dön gene bu yatağa bir şey olmaz. Dünyada en çok arge yapılan araç Tofaş diye.
<laughs> Evet.
Yani ha bunu bilsinler insanlar. Biliyorlar burada yani hani.
Bilinmez mi abi ya?
Bak gel burada ne var bak. Tofaş M50 6 silindir BMW motoru.
Oo. <laughs> Tofaş'a da emeli takılıyormuş yani.
Tabii takılıyor da ben kaçıncı oldu?
<laughs>
5. falan ya. 5. bölüm. 5 5 evet 5 ya da 6 tane oldu. Motor içini milimetrik şekilde oturtturuyoruz.
Altı silindir makine.
Tabii kesmiyoruz hiçbir yeri. Sadece şu radyatörün alt sacıyla birazcık oynuyoruz. Orası krank kasnağı oraya değiyor.
Evet.
Ama motor içinde paneldi bilmem neydi falan hiçbir yeri kesmiyoruz.
Kesmeden direkt oturabiliyor yani.
Tabii. Çok çok değişik motorlar taktık bunlara, bu araçlara ya. Opel motoru taktık, Volkswagen motoru taktık. Yani dizel Audi motoru taktık.
Denemedik şey kalmadı yani.
Takmadığımız motor yok ya. Oluyor yani.
Oluyor. Yapınca oluyor.
Yapınca oluyor.
<laughs>
İşte bir de dediğim gibi modifiye uygun bir araç yani. Ben şurada hemen şurada götürüyorum egzozcuya, kapatacı.
Yani aynen öyle.
Şuraya şöyle yap, buraya böyle yap diyorum, yapabiliyor. Ama başka Avrupa arabaları maksadı adam zaten basmak için yapıyor arabasını, tamam mı?
Yapabiliyor aynen öyle. Yani.
Surata çıkmak için yapıyor. O yüzden bir yıl garanti insanlar bu işten soğumasın diye. Ha garanti verirken de kendi bilgilerimle kendi yaptığım motora güvenerekten veriyorum. Ne diyorum? Hiçbir şey bilmiyorsan 200 beygir, 150 beygir ayarla ver gitsin adam.
Aynen öyle.
Yani 2 barlık motoru 1,5 bastır ver gitsin adam. 1,5 barlık motoru 1 bar bastır ver gitsin adam.
Evet. Sınırda yürütme.
Adam binsin, mutlu olsun, verdiği paranın karşılığını alsın. E tamam ben açayım 2 bar.
Aynen öyle.
Oha patlasın. Ya motor patlamasın. Diferansiyeli kıracak.
Yani o da var. Evet.
Diferansiyeli kırmasın, şanzımanı kıracak. Şanzımanı kırmasın, balatayı kıracak.
Elbet zorlayacak.
Aküsünü bunlar şimdi her şey güç değil yani. Nedir?
Aynen öyle.
Kontrol güç değildir. Buna geliyor. Evet. Bugünlük uygulamamız, konuşmamız bu kadar olsun.
Bugünlük <laughs>
Görüşmek dileğiyle.
gördüğünüz gibi parçalar ayrılmış duruyor burada.